Temettü yatırımında başarının formülü nedir? Temettü yatırımı ufak birikimleri hızlıca katlamak için zenginliğe giden yolda önemli bir adım olsa da temettü yatırımda başarıya ulaşmak için belli şeyleri yapmanız gerekiyor. Bir kere hisse seçimi gerçekten bu işin ufak bir kısmı. Belki başka yatırım araçlarında doğru zamanda doğru fiyatı almak belki işin en önemli kısmı olsa da temettü yatırımında o aslında işin ufak bir kısmı. Asıl önemli olan kısım doğru bir stratejiyi, doğru davranış ve psikolojiyi doğru yöneterek uygulamaktan geçiyor. Ülkemizde temettü yatırımının şartları yurt dışına göre oldukça farklı. Yurt dışında daha düzenli yüksek verimlerle temettü verildiği için daha pasif gelirle karşılaştırılabiliyor. Ama ülkemizde öyle değil. Daha düşük verimlerle senede 1-2 defa temettü alındığı için temettü yatırımında başarının yolu daha farklı bir yoldan geçiyor. Bir kere ülkemizde temettü nasıl faydası? Temettüyü geri yatırıp payınızı arttırdığınızda orta vadede 3 senede 5 senede pay artıyor, hisse fiyatı artıyor, temettü size hızlandırıcı bir etki yapıyor. Hisse fiyatı kazandırdığını daha fazla kazanmış oluyorsunuz. Bu sayede, bu bileşik getiri sayesinde temettü yatırımında başarıya ulaşıyorsunuz. Ve ülkemizde belki sadece temettü değil, borsa özelinde de gerçekten bu çok riskli bir yatırım aracı olarak gözüküyor. Herkes bunun hakkında etrafta olumsuz konuşuyor. Ya borsaya girilir mi? Ben kendi eşimden bile bazen duyuyorum. Bu kadar risk alınır mı? Oysa ki herkesin böyle olumsuz konuştuğu noktada temettü yatırımında başarıya ulaşmak için gerçekten psikolojiyi doğru yönetmeniz ve de stratejiyi uygulamanız gerekiyor. Ama çok zor. Yani burada söylemesi gerçekten kolay. Her şey kulağa basit ve güzel geliyor ama uygulaması oldukça zor. Ama şunu da net söyleyeyim ki uygulayanlar için de 3 senede 5 senede gerçekten çok güzel hasat, güzel kazanç imkanları var. Özellikle ufak birikimleri büyütmek için zenginliğe giden yolda temettü yatırımı önemli bir hızlandırıcı. Evet, hazırsanız gelin başlayalım. İlk olarak psikolojiyi yönetmek. Bir kere ülkemizde temettü yatırımına başladınız, hisseleri seçtiniz. Ama asıl test ondan sonra başlıyor. En önemli kısım elbette ki sabır. Hisseyi aldınız. Bir sene, iki sene hisse gitmedi. Orada ne yapıyorsunuz? Birçok kişi burada sövüyor. Geliyor olumsuz yorumlar yazıyor. Bak diyor, aldım bir sene önce hisse gitmedi. Temettü yatırım boş iş diyor. Oysa ki temettü yatırımda bir sene iki sene vade yeterli değil. Ve bir sene iki sene gitmiyorsa hatta daha güzel, çünkü daha fazla toplayabilirsin. Payını arttırırsın, şirketteki ortaklığını arttırırsın, temettü geldiğinde daha fazla pay alabilirsin.
O yüzden aslında temettü yatırımcılar için bir sene iki sene belki de gitmemesi toplamak için güzel fırsat oluyor. Burada sabır gerekiyor. Mutlaka en azından bir 3 sene 5 sene vade tanımanız gerekiyor. Ben bu konuda bir sürü video çekiyorum. 5 senede temettü hisselerinin kazançlarına bakıyorum ve hep şunu görüyorum. Bir sene 2 senede temettü yatırım geride kalmış olabiliyor. Ama 5 senelik vadeyle baktığımda pandemi dönemi sonrası olsun, öncesi olsun ben bu videoları yıllardır çekiyorum. 5 yıllık vadeyle baktığımda temettü yatırımının diğer yatırımlarını geçtiğini gördüm. O yüzden sabretmeniz gerekiyor. İkinci çok önemli bir özellik disiplin. Her ay diyelim ki maaş geliriniz var. Onun bir kısmıyla birikimlerinizin bir kısmını yatırıma aktarıyor musunuz? Düzenli yatırım yapıyor musunuz? Böyle gittim toplu aldım sonra 5 sene bekleyeyim gibi bir yatırım değil. Sizin gerçekten zenginliğe ulaşmak istiyorsanız, anlamlı birikimlere gitmek istiyorsanız birikimleri, gelen paranızın bir kısmını mutlaka yatırımlara ayırmanız gerekiyor. Düzenli alımlar yaparsanız hisse fiyatındaki dalgalanmalara karşı kendinizi korursunuz. Belki çok yüksekten aldınız, belki çok düşükten aldınız, bunu bilemezsiniz. Geçmiş grafiklerde baktığınızda bir sürü yükseliş iniş var. O yüzden en güzeli zaman içinde toplu alarak daha hisse fiyatını belli bir avaraja getirmek ve de bu disiplini sağlamak ki birikim artsın, portföy artsın, temettülerle paylar artsın ve de orta vadede sizler güzel hasatlar yapın. Üçüncü önemli özellik araştırmacı olmak. Burada ödevinizi yapmanız gerekiyor. Her yerde hisse isimleri uçuyor. Herkes şu hisse, bu hisse iyi diyor, şu kötü falan diyor. Onlara bakarsanız gerçekten işiniz çok zor. Artık günümüzde veri herkese açık, demokratize olmuş durumda. Aracı kurumların raporları, şirketlerin faaliyet raporları, temettü yatırımı hakkında benim web sitem temettühisseleri.com, yatırım fonlarının portföy dağılımları, her şey artık avucunuzun içinde. Ve yapay zeka da var artık. Bunları analiz etmeniz çok kolay. İndirin PDF'leri, yükleyin yapay zekaya, bana incele deyin. Bu kadar kolay bir şeyden bahsediyoruz. Bunu yapmaktan kaçamazsınız. Araştırmacı olmanız gerekiyor. Burada başkalarından duyma bilgilerle sakın işlem yapmayın. Bir diğer özellik elbette ki paniklememek. Ülkemizde borsada çok dalgalı zamanlar olabiliyor. Hisseyi aldınız, portföyün %10-20 düştüğünde ne yapacaksınız? Girip baktınız, portföy yarıya inmiş, ne yapacaksınız? Bu durumlarda çoğu kişi panikleyip bari zararım neresinden çıksam kar, şuna geçerim, orada zararımı biraz düzeltirim diye düşünebilir. Ama temettü yatırımı öyle paniklenecek bir yatırım değil. Çünkü genelde düzenli ve yüksek temettü veren şirketler sağlam şirketler, finansal durumu iyi olan şirketler.
Onların da kötü dönemleri elbette ki olabilir ama burada şuna güveneceğiz. 5 sene vadede bu şirket elbette ki bir noktada marjları işi toparlar. Bir noktada yatırımlar yapar. Bunların profesyonel yönetimleri var. Benim burada yapmam gereken şey panik olmamak, sabırla beklemek. Bir diğeri de bağımsız düşünebilmek. Etrafta topluluk, kalabalık sürekli bir şeyler diyor. Olumsuz şeyler genelde oluyor bu. Onlar öyle şeyler derken siz burada azınlık olarak hareket edebilecek misiniz? Yatırım kararlarınızı kendinize güvenerek, iç sesinize güvenerek yapabilecek misiniz? Bu da temettü yatırımında başarı için gerekli karakter özelliklerinden bir tanesi. Evet, temettü yatırımında karakter özelliklerinin, davranış kalıplarının öneminden bahsettim ama iş burada bitmiyor. Strateji de oldukça önemli. Doğru hisse seçimi, doğru karakter ama yanına doğru stratejiyi de koymanız gerekiyor. Aslında temettü de strateji oldukça basit. Bir kere portföy yapmanız gerekiyor. Onu yapmak da çok zor değil. Niye? Ülkemizde düzenli ve yüksek temettü veren şirketlerin sayısı çok çok yüksek değil. Bunları analiz etmek, incelemeniz oldukça kolay. Web siteme gidip bakabilirsiniz. Bir sürü liste var. Oradan 5-10 şirket alın. Bunları detaylı inceleyin, bir portföy yapın. Niye portföy yapın diyoruz? Çünkü bir şirket alırsanız çok kötü gitme olasılığı da var, çok iyi gitme olasılığı da var. Temettü yatırımda amacımız böyle risklere girmek değil. Zaten bütün yaptığım analizlerde şunu da göreceksiniz ki bir hisse çok iyi giderken bir hisse kötü gidebiliyor ve etrafta yazanların çoğu da o kötü hisseye örnek vererek temettü boş iş diyor. Oysa iyi giden hisseyi de göstererek temettü yatırımı süper iş diyebilirsiniz. Ama sizin hangi hisse şahane gidecek bilmeniz gerçekten bu adeta bir risk. Bunu sizin bilmeniz çok zor. Sizin ana işiniz bu değil. Sizin belki başka mesleğiniz var. Siz niye bunu süper bilecek şekilde bütün vaktinizi, hayatınızı buna adayın? Onun yerine sepet yapın. O sepetteki mutlaka bir hisse çok iyi gidecektir. Bir hisse kötü gidebilir. Diğerleri ortalama gidebilir. Ama günün sonunda emin olun ki 5 sene vadeyle baktığınızda temettü portföyünüz diğer yatırım araçlarını geçecektir. Stratejinin bir diğer önemli kısmı da elbette ki temettüyle geri yatırmak. Bunu yapmazsanız temettü yatırımının gerçekten hiçbir esprisi yok. Tamamen hisse fiyatına bağlı kalıyorsunuz. Hisse fiyatı gitmezse portföyünüzde büyümüyor. Temettü yatırımının tüm esprisi temettü parasını yemeden onu portföye geri yatırmak. Aynı hisseden almanıza gerek yok. Gidip portföydeki başka hisseden de alabilirsiniz. Burada önemli olan şey portföye o temettüyü geri besleyip ortaklığınızı, yüzdenizi cebinizden ek bir para çıkmadan arttırmak. Böylece 3 sene 5 sene içinde bileşik getiri sayesinde portföyünüzü çok daha rahat katlayabilirsiniz.
İşte temettüde strateji bu kadar basit ama uygulaması çok zor. Genelde birçok insan bunu yapacağım diye yola çıkıyor. Sonra işler kötü gittiğinde bir sene içinde belki bu işten vazgeçiyor. Ben de sizlere yardımcı olabilmek için, sizlere motivasyon olması için sürekli temettü yatırımı 5 senede ne kazandırdı bunları inceliyorum. Şimdi bu videoda da bunu havada bırakmayacağım. Biliyorum birçok kanal var, internette birçok konuşan var, temettü boş iş, borsa yatırımı kötü diyenler. Ama onlar sizlere rakam vermiyor, verse de yanlı rakamlar veriyor. Ben şimdi burada oldukça objektif bir şekilde bir inceleme yapacağım. Yapay zekadan faydalandım. Dedim ki 5 sene önce 4 tane düzenli yüksek temettü veren şirketten bir portföy yapsanız. Bunları da farklı sektörlerden seçtim. Doğuş Oto, Enerjisa, Tüpraş, İşmenkul Değerler. Zaten düzenli ve yüksek temettü veren dediğimizde çok şirket kalmıyor dediğim gibi 5-10 şirket kalıyor. Bunlardan da 4 tane hisse seçin. İstiyorsanız başkalarını seçin. Sonuç değişmeyecektir. Çünkü ben bu analizi senelerdir yapıyorum. Sonuç değişmiyor. Niye şunu seçmedin, niye şunu seçtin diyenler hep oluyor. İsterseniz onları da seçerim. Öyle hesaplarda yaparım ama emin olun ki 5 senede diğer yatırımların geçtiğini göreceksiniz. Burada yapay zekaya şunu dedim. 5 sene önce ben paramı bu 4 hisseye eşit dağıtsam, temettüleri geri yatırsam 5 senede kazancım ne olurdu? Kaç kat kazanırdım? Benim için bunu incele dedim. Bakın gelin sonuca. Şimdi dolar 5 senede yaklaşık 6 kat gitmiş. Altın 5 senede yaklaşık 14 kat gitmiş. Bakın herkesin o övdüğü altın. Ya diyorlar ki teyzeler bile sizi geçti ya, borsa boş iş, hepsini geçti diyorlar. Acayip gitti diyorlar. Temettü portföyü 4 tane sağlam basit hisse seçtim. Portföy 18,5 kat gitmiş. Altını geçmiş. Üstelik borsamız şu an zirvede değil. Son zamanlarda olan olaylardan sonra borsamızda bir durgunluk oldu. Geriye çekilmeler yaşandı. Altın ise öyle değil. Şu an zirvesine yakın seyrediyor. Bu durumda bile temettü portföyü 5 senede altını geçmiş durumda. Burada sepet yapmanın önemini de görüyorsunuz. Bakın Enerjisa sadece 10 kat gitmiş. Şimdi şunu örnek verenler çıkabilir. Bak Enerjisa alsaydın işte altın alan teyze seni geçmişti. Temettü boş iş. Ben de derdim ki o zaman iş menkul değerleri alsaydın da sen hepsini geçerdin. Bak 25 kat gitmiş. O yüzden sepet yapmak önemli. Biri iyi gidecektir, biri kötü gidecektir. Ama ortalamanın üzerinde kalmak, hızlanmak burada önemli olan. Yani siz zaten birikim yapıyorsunuz, portföy yapıyorsunuz. Temettü onun büyümesini hızlandırıyor. Önemli olan bu hızlanma. Tabii söylemesi gene çok kolay.
Portföy yaptınız, 5 sene temettüyle yatırdınız, güzel kazandınız değil mi? O kadar basit değil. Bakın bu hisselerin 5 seneki grafiklerine, portföyün büyüme grafiklerine baktığımızda şöyle 5 sene düzenli bir büyüme yok. Öyle olsa zaten herkes temettü yatırımını çok rahat yapardı. Bir sene 2 sene yatay, bir sene çok hızlı, sonra bir sene 2 sene gene yatay kalabiliyor. Sizin o hızlı yükselmeleri denk getirmeniz gerçekten çok zor. Borsanın, hissenin hızlı yükseldiği günler genelde sayısı az oluyor ve aniden oluyor. Siz onu yakalayacağım derken, zamanlayacağım derken onu kaçırırsanız hiçbir anlamı kalmıyor. Zamanlama yapmak yerine sabretmeniz burada çok önemli. Şunu bilin, 5 sene vade içinde bir sene 2 sene iyi gitmeyebilir. Çok güzel, ben biraz daha biriktiririm. Temettüyle payımı arttırırım. Başkaları sövebilir. Ben böyle düşünüyorum, iç sesime güveniyorum. Ve bir noktada o 5 sene içinde hisse fiyatı bir noktada ederine gittiğinde benim portföyüm çok güzel büyür. Ben bu hasata hazırlık yapıyorum. Kafanız bu şekilde düşünürse temettü yatırımında başarılı olabilirsiniz. Ülkemizde borsa yatırımcılığı zaten azınlık, nüfusun az bir kısmı orada ve sayı son zamanlarda geri düşmeye başladı. Temettü yatırımcılığı borsanın içinde daha da az bir kitle. Bunu yapabilen, bunu başarabilen oldukça az sayıda kişiyiz. Ama ben şuna inanıyorum. Etrafta da bir sürü bu şekilde hikaye görüyorum. Finansal özgürlüğe ulaşmış kişiler, temettü yatırımında başarıya ulaşmış kişiler. Onların blogları var, YouTube kanalları var. Buralarda tecrübelerini paylaşıyorlar. Şunu görüyorum ki temettü yatırımında gerçekten başarılı olanlar var. Siz de bunu yapabilirsiniz. Burada zor olan şey ne? Kalabalık, farklı şeyler derken siz bağımsız bir şekilde kendi iç sesinize güvenerek sakin, sabırlı, disiplinli bir şekilde bu yatırımı yapabilir misiniz? Lütfen siz de düşüncenizi yorumlara yazın. Hep beraber tartışalım. Sizler temettü yatırımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizler için temettü yatırımda başarıya giden yolda önemli kriterler nedir? Lütfen bunları yazın, hep beraber karar verelim. Buradaki her şey benim kendi kişisel yorumum, yatırım danışmanlığı kapsamında da olmadığı için lütfen sadece buradaki yorumlara bakarak da yatırım kararı vermeyiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.